ben anlatıyorum diyorum ki bak dünya birbirine karışacak diyorum. Böyle rahat rahat evlerinizde oturup çeklen senetle yok işte ticarete uğraşmanız işte tatlı tatlı okullarınızı bitirip evlenip işine gücüne bakmanız mevzu bahis olamayacak bir dünya oluyor. Böyle bir şey Allah müsaade etmez. Bunun için yaratmadı Allah dünyayı. Mehdi'nin zuhurunu istiyor Allah. İsa Mesih'in zuhurunu istiyor. İslam'ın dünyaya hakimiyetini istiyor. Oyun oynamıyorum. Doğru söylüyorum. Yani mümkün değil. Mehdiyetin dışında dünya kurtulamaz. Mehdiye tabi olunmanın dışında kurtulması mümkün değil. Ha anlamaza gelirse Allah zorla anlatacak diyorum. Bak, en başından beri söylüyorum. Allah zorla anlatır. Kurtuluş yok. İlla ki Mehdi. İlla İsa Mesih. İlla ki İslam. Büyük olaylar olacak dedim. Söylüyorum. Yalan söylemiyorum. Resulullah yalan söylemez. Doğru söyler. Muhbiri sadıktır. Bura oyunu eğlence yeri değil. Diyor ki, ya ben bir, bir an önce okulumu bitireyim de evleneyim, işime gücüme bakın. Kardeşim bunun için yaratılmadı burası. Eğlence yeri değil burası. Veyahut işte geçimlik yeri değil. Yahut işte okullarımızı bitirip evlenip işimize gücümüze bakacağımız yer değil. Biz buraya imtihana geldik. Ve Mehdi'nin zuhurunu istiyor Allah. Önüne çıkan her engeli yerle bir eder Allah. İsa Mesih'in zuhurunu istiyor. Önüne çıkan her engeli yerle bir eder aksi mümkün değil. O sen devletini kuracaksın, rahat rahat. Petrol çıkaracaksın, yan gelip yatacaksın. Öyle bir sistem yok. Öyle bir şey olmaz. Yani Allah'ın dediği mutlaka olacak.